Merhaba, bugünkü yemeğimiz tavuk etinden yapmış olduğum bamya yemeğim var. Öncelikle ben tavuk göğsünü kuşbaşı doğrayıp bir tavuk göğsünü bir güzel tenceremde kendi suyunu çekinceye kadar suyunu çektirdikten sonra bir güzel soteledim. Ve bu soteleme işleminden sonra 2 adet orta boy kuru soğan doğrayıp bir miktar sıvı yağ ekleyip bir güzel tavuk göğsüyle ve soğanlarımı bir güzel kavurdum ve rengi değiştikten sonra arzunuza göre istediğiniz miktarda salçasını kendiniz ekleyebilirsiniz. Ben bir yemek kaşığından dolu dolu hemen hemen 1,5 yemek kaşığı kadar kullandım yemeğimde salçamı. Domates salçası kullandım. Biber salçası da kullanabilirsiniz arzunuza göre. Salçamla birlikte tavuk etlerini ve soğanlarını da bir güzel soteledikten sonra salçanın çiğ kokusu çıktıktan sonra bir güzel bu işlemi kavurduktan sonra ben 2 diş sarımsak doğradım. Bu sarımsaklarımı da ekleyip bir güzel karıştırıp bütün malzemelerimi harmanladıktan sonra bir kase dolusu haşlanmış nohutum vardı benim buzlukta sakladım. Bir kase dolusu haşlanmış nohutumu içerisine ekleyip bir güzel harmanlayıp karıştırdıktan sonra arzunuza göre karabiber, pul biber ve çeşni kullandım ben yemeğime. Siz de kendi arzunuza göre istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Acılı seviyorsunuz fazlalaştırabilirsiniz. Acısız seviyorsanız az ekleyebilirsiniz. Ben kendi damak zevkimize göre ekledim ve buzlukta sakladığım yazdan biriktirdiğim bamyalarım vardı. Onları bir güzel çıkarttım. Nohutumu, baharatlarımı ekledikten sonra bamyalarımı içerisine ekledim. Nohutu, bütün tavukları ve harmanlı bütün malzemeleri bir güzel harmanladıktan sonra bir bütün limonun suyunu sıkıp çekirdeklerinden arındırdıktan sonra yemeğimin içerisine ekleyip üzerine kaynamış su. Yemeğimizin bamyalarımızın üzerine geçinceye kadar sıcak su ekledim ben. Onu kendi göz zevkinize veya kendi ayarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben üstüne bir miktar geçtikten sonra su ekleme işlemimi bıraktım ve su tekrardan tenceredeki su kaynadıktan sonra kısık ateşe alıp kendi halinde 10-15 dakika kadar pişirmeye bıraktım. Afiyet olsun.